Şu an biz Lidl'a doğru gidiyoruz. Bugün bayağı böyle vlog çekimiyle geçti. Şimdi Lidl'a girişe. Bu arada benim Lidl Avrupa'da gördüğüm en güzel Lidl'lardan biri. Emre'm biraz üzgün. Hemen kamerayı Emre'ye çevireyim. İstediği bir şeye alamadık. Emre gördüğünüz üzere kıyafetler üstünde ve Lidl'dayız. Şu an itibariyle Lidl'a giriş yaptık.
Ne var?
Ne kadarmış mesela?
Bu mu? Bu bira sekiz T L.
Çok iyi.
sekiz T L.
Çevir açsa alalım istersen birer tane ve çevir aç sanırım.
Hmm.
Alkollüdür.
Evet, alkollü bira.
Evet, fiyat ucuz olunca bizim psikopatlık.
Burada da dokuz doksan marketi. Akakçe yazıyor.
Akakçe yazmıyor.
İndirimli. İndirimli bira fiyatı. Ne diyor? Hangisi? yüzde otuz üç indirimli.
Biranik sekiz doksan.
Budvar. Bunlar, bunlar on. Branik. Bak Branik var. Branik sekiz doksan. Oo, bu buranın birası.
İstersen alalım. Alalım mı?
Alalım bundan biraz.
Tamam, al birer tane. At sepete. Bizim şey olmuyor mu? Her markete girdiğimizde yurt dışında her şeyi alma isteği. İlerliyorum.
Geliyorum.
Uygunsa. Tamam. Burada daha çok. Ee, Emre'cim gel aşağıya görürsen.
Evet.
Neydi? Annemin.
Vegeta var.
Annemin isteği bir dakika.
Buradan selamlar. Vegeta hemen bakıyoruz.
<laughs>
Vegeta bakalım. Mayonez bakalım.
Ya. Annem duysa bunları keser seni.
Şöyle bir Vegeta var.
Aa, salata sosu değil mi onlar?
Şöyle bir şey, evet.
Ne kadarmış?
altı doksan.
beş doksan.
Bunlar beş doksan. Direkt salata sosu.
Ee, Emre'cim ne yapman gerektiğini biliyorsun.
üç T L. Bunlar üç T L'ye tekabül ediyor. Hepsinden alayım mı?
Ee, beş doksanlardan alır mısın? Bir on tane falan. on taneden de fazla.
Tamam, bu kadar yeterli.
Kaç tane aldın?
sekiz dokuz tane oldu.
Tamam. Burada çorbalar mevcut. Çaylar. Fiyatları.
Şöyle bir, şöyle bir kış çayı on bir T L.
Çok pardon. Bayağı iyiymiş. Şundan alsana, Citrus Fruits'tan.
Hangisi?
Şu.
Ama bunlar yirmi tane var içinde, yoksa tamam yirmi tane var.
Tamam, biz ondan aldık bir tane.
Attık sepete.
Tamam.
Şöyle bir şey var.
<laughs> Bir
kırk
çok iyi.
otuz, otuz beş T L civarında.
Çok iyi. Benim her şeye peki çok iyi demem. Efendim canım.
sekizli lungolar
Uygun. Şeye bakıyorum, e, kapsül kahvelere de.
Tam işte o kadar.
Ha, görmedim onu. Ya aslında şunlardan alsam. Şu neymiş Emre?
Bu mu? Tuna.
Şu şu.
Bu mu?
Hı hı. Çiroz falan mı? Ne ki?
Bilmiyorum vallahi hangi balık olduğunu. Al istiyorsan tadına bakarsın.
dört yüz dört. Al götürürüm babamlara. Peki şey, iki bavulla geldik.
Bir tane bavul alırız.
Emre. Emre benimle seyahat etmeyi seviyor musun?
Seviyorum. Meyve sebze fiyatlarını.
Tamam. Şöyle brokoliler, domates. Fiyatları görüyorsunuz.
Premium domatesler var mesela, kapkara.
Hayır, diğer taraf, böyle gidelim. Ne kadar?
Bu mu?
Hı hı.
kırk T L.
Bir şey söyleyeyim mi? Bedava.
İstiyorsan alalım.
Bedava. kırk T L. Yine şu an bak canım sıkıldı bu duruma.
otuz.
Kokusunu beğenmedim.
Çok güzel değil.
Senin ciğerini biliyorum ben. Mesela burada işte salamlar falan var. Salam, sosis.
Tavuk sosisi.
Tavuk mu yazıyor?
Sosisler pahalı. Evet bak tavuk.
Ama o salam gösterdiğin şey. Ee, sosisler ne sosisi acaba? Bizimkiler seviyor ya. Mesela şöyle. Ben de bayağıdır Lidl'a girmiyordum bu arada. Uzun süredir. Aa bak bu çok güzel işte. sekiz. Ne kadar oluyor Emre?
kırk T L civarı olması lazım işte ya.
altmış şey kırk T L mi?
Evet. Evet. kırk beş. kırk kırk beş T L arasında.
Çok iyiymiş. Alsam mı diye düşündüm de. Alayım mı?
E, aa.
Uygunsa sepete atabiliriz. Nasıl devam edelim Emre Bey?
Buradan açıktan alayım.
Tamam. Fiyatlar.
Premiumlar.
Ekmekler, ekmek fiyatları.
Ben yanlış mı hesap ediyorum bilmiyorum da. Mesela bu kırk altı ise otuz beş otuz altı T L civarında olması lazım.
Hı hı.
Yani bizim paramız onlardan yani sıfır seksen gibi. Bu da peynir. Yani bu bence fiyat çok güzel yani şu an bu.
Ama şey Prag zaten uygun demişlerdi Emre. Tam biz yemeğe çok para verdik de bugün.
Mesela yani uygun mu fiyatlar?
Uygun fiyatlar. Ve Lidl şöyle Avrupa'nın BİM'i gibi falan öyle düşün.
altmış diyor yani. altmış, altmış diyor yani. Bu elli falan yani kırk beş elli civarında olmalı.
Yani.
elli T L. elli T L alabilir misin onu Türkiye'de?
Alamıyorsun.
Alamazsın. Nasıl alacaksın?
Alam.
Geçen gün kaşar alayım dedim. Ay, açık kaşar. on T L'lik iki dilim verdim.
Kaç dilim?
İki dilim.
İki dilim vermiş. Bu tarafa doğru gidiyorum. Kaldım şu an. Neyse ben böyle ilerliyorum o zaman. Emre gelmek isterse gelir. Ne aldı?
Soslu açık şey.
Tamam. Emre şu çikolataların ismi neydi? Ben söyleyemiyorum.
Hangisi? Nerede bunlar? Ha, şok götten.
Ne?
Şok götten bunlar. Almanya'nın çikolataları. Güzel çikolatalar. Hmm, premium çikolatalar var burada. Bak mesela Madagaskar. on dört T L. yüzde yüz vegan.
Hmm. Delicious.
Hem de mis kedisinin kakaosuyla mis kedisi tuvaletini yapıyor. Affedersin. Bunu kahveye yediriyorlar. O kahveyi öğütüp onlardan yaptıkları çikolata.
Of şunlar da çok güzelmiş de biraz pahalı.
Bunlar premium çikolatalar.
Hayır hayır şunlar dokuz.
Oo, onlar zaten efsanevi bir şey.
Emre'cim rica etsem e, Milk Chocolate Nut'tan on iki tane alabilir miyiz?
Bundan.
Hı hı.
Niye on iki tane?
Bilmiyorum on iki geçti içimden.
Böyle değişik değişik alsak diyeceğim. Aynı.
<laughs> Aynısı zaten.
Ben böyle el kararı aldım bu kadar.
Tamam. Eksik almamışsındır umarım.
Bence fazla var burada ama.
Bakalım. iki, dört, beş, sekiz, tam on iki. Göz kararı da iyiymiş. Bunlar biraz pahalı ya.
Diğerlerinin fiyatlarını gösterelim.
Gösterelim. Şöyle.
Bana diğerleri.
Ne? Bir düşündüm.
Bir bakıyorum şimdi ben de geçen gün aldım. Aha. Bunlar Lungo.
Çok pahalı. Ama şu iPro, ha soya sütü.
Viski var. iki yüz kırk dokuz. iki yüz T L.
Hmm.
Alamazsın Türkiye'de bu arada.
Ne kadar dedi?
iki yüz T L civarında.
İşte. Yalnız çikolataları biraz es geçtik. Oraya bir tur daha dönersek çok sevinirim. Biliyorsun siparişlerim var.
Biz ne kadar almıştık sosisi? Ha, bunlar daha pahalı.
Bu ne ya? Deutsche Olabilir. Yiyeceğim ben bunu alıyorum böyle.
Ne o?
Acı sos.
Al yavrum.
on dört lira falan yani bu.
Al.
Böyle bir fiyat im imkansız yani.
At. Al.
Bak Elsev Melsev bak bunlar ne kadar bunlar? yetmiş beş lira.
yüz on
Türkiye'de ne kadar bunlar?
daha pahalı sanırım.
Eve alabileceğimiz kadar alabiliriz.
Evet. Ee, Starbucks kapsülleri ne kadar?
Uygun.
Ne kadar denk geliyor?
seksen beş.
Pahalı.
Pahalı mı?
Pahalı. Daha uygununa bakalım.
Türkiye'de ne kadar? Ama Starbucks var.
Ee, şey, Jacobs'un beş buçuk falan tanesi. Aa bak soslar mı şunlar?
Hangileri?
Altta.
Sos teneke. Evet. Hangisinin fiyatı? Sanayi.
Fiyatı yazmıyor sanırım ama.
Fiyat orada yazıyor mu anneciğim?
Yok, yazmıyor. Bak.
Tamam güzel.
Okey. Burası şöyle peynir reyonu. Mesela burada böyle bir sürü yılbaşı için oyunlar var. Burada temizlik ürünleri, kişisel bakım. Emre bir şeyler deniyor gördüğünüz üzere. Ne? O zaman videonun da finalini burada yapalım mı? Market vlogunu bitiriyoruz. Şu an bu haldeyiz. Başka bir market vlogunda görüşmek üzere.
Bye bye.
Tschüss.
Kanala abone olup like atmayı, yorum atmayı, bize destek olmayı unutmuyorsunuz.
Görüşürüz.